To all my lost boys. Shout to all my lost boys.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Umut tanıyorsunuz, Ares. Onunla beraber PUBG'da Livik videosu çekeceğiz sizlere sunmak için. Amacımız win almak ama güzel bir oyunda kabulümüzdür diyelim. Mikrofonumuzu açalım. Umut da bizi duysun. <clears throat> Umut sen köyde misin? Ha, Perşembe gideceksin daha. Bilgisayardasın yani şu an. Telefonda. Oo, işimiz zor arkadaşlar. Umut telefondaymış. Nereye atlasak? Buraya çok atlayan oldu. Ama biz de buraya atlayalım. Bakalım. Buraya belki inen bile oldu yani ama biz geç kaldık. Nereye atladığıma karar veremediğim için bir kişi var. Havada süzülüyor. Büyük ihtimal ondan önce ineceğiz. Şöyle yapalım hemen çat çat. Umut karşı taraf senin. Adam buraya atladı. Bakıyorum. Nereye gitti bu? Sinsi oynuyor Umut. Adam burada bir yerde ama. Yani senin o tarafa geçmediyse adam kesin burada. Ay senin ben yapacağın işin adam gibi ya. Nerede Umut? Bu muydu? Ben de M4'ü almışım elime ama. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Umut seyircimiz oldu. Biz de ne yapabilirsek yapalım. Bir an önce yapacağım. Zaten ölürsek de ölelim. Yani bilmiyorum, artık sıkılmaya başladım. Hiçbir oyunda böyle istediğim gibi olmuyor.
Bir önceki elde mesela önce ben öldüm. Şimdi Umut öldü. Yani bir türlü istediğimiz şeyi yakalayamadık. Loot'una bakayım ne var. AK varmış. Aslında alırım sana ama. Lan onu niye alıyorsun oğlum? Şimdi şöyle bir bakayım arkadaşlar. M4'ümüz şöyle tamam. Bu çok sekiyor arkadaşlar ya. Bu silah aşırı derecede sekiyor. M4'ümüz full. Şimdi ne yapıyoruz? Şu botçuğa bakalım. Bize bir tane nişancı getirmiş olsun. Sesi geliyor ama nerede bilmiyorum. Şimdi direkt yani hiç böyle şey yapmayacağım. Siteye doğru gideceğim. Ölürsek ölürüz, öldürürsek öldürürüz. Zaten iki kişiler. Karşıma böyle hani 4 kişilik bitim çıksaydı şu anda lobiden tekrardan başlıyorduk. Umut öldü dakika. Ama iki kişiler. Yani en azından biri düşerse diğerini kurtarırken güzel rushlarsam. Şurada bir tane bot gidiyor. Bot nereye gitti arkadaşlar? Şuranın içine mi girdi? Bot değil miymiş? Yere yattı ya çünkü o yüzden. Nişancı getirdin mi? Bot değilmiş arkadaşlar. Herhalde. <laughs> Hey yavrum be. Şurada 2 dakika. Şöyle bir ayar yapıyoruz. Ve sonra bu arada Kar 98 benim sevdiğim bir silah. 6x'i 4x'e çekilmiş hali. Hani demeye çalıştığımı anlayan anlamıştır. Öyle daha güzel oluyor. Direkt 4x kötü. Ama 6x'in 4x'e çekilmiş haliyle karda güzel bir oyun sergileyebiliyorsunuz. Yani hatta bütün nişancıların içinde AVM de çıkmış olsa AVM bile almıyorum. Çünkü kar daha güzel. Oyuncudan oyuncuya değişir. Kimisi de mesela kar yerine M24'ü seviyor. Kimisi hepsinin yerine SKS'yi seviyor. Veya MK'yı seviyor ama Kar 98 candır. Güzel.
Şimdi bana bir tane 6x gelseydi, 6x'im olsaydı bir tane. Oraya bir müddet girmeyeceğim oraya. Misteğine. Buralarda biraz böyle alan oynayan arkadaşları göreceğim. Arkadan yemeyelim. Şunun yerine ben, yani şu anlık bir böyle 4x falan olsaymış iyiymiş. Şöyle yapayım, arkamı sağlam alayım, sadece karşıdan görsünler. Takıldı burada. Hayda. Hoppa, sigaram düştü ya arkadaşlar, öleceğiz. Adamlara şu an görüntü verdik. <clears throat> Biraz burada takılacağım ya. Yani buraya bir daha inelim hatta. Şöyle duralım. Yat abi buraya. Şu kelle mi diyecektim, ağaçmış. Bir yerden herhalde. Burada adamlar var. Şunun, aha. Ah. Olmadı. Hemen yer değiştirmemiz lazım. Arkadan tekrardan üste çıkmamız lazım. Şu anda sıkıntı yok. Onun kaskı yok en azından. Ondan kurtulmuş olduk. Şöyle sürünelim, yukarıda olduğumuz görünmesin. Ağaç yaprağı. Neyse, oradan gözükmüyor arkadaşlar. Biz yine çimensiz bir yere gidelim. Şöyle ne bileyim. Çimene yatıp Bunlarla bayağı uğraşacağız herhalde arkadaşlar. O yüzden onlar şu an bana açık oluyor. İkisi bir şu an eğim aldılar. Birisinde nişancı var. Kelle gözüküyor mu buradan bizim? Yok. Bu tutmadı. Bu tuttu. Bunu bayılttık. Ah! Bunu bayıltırsak bitiyor arkadaşlar. Hadi lan. AFK kalmış adam. Evet, işte bu. Bu güzel oldu. Şimdi orayı biz alıyoruz. Orası artık bizim. Sağ tarafımızda drop atıldı. Büyük ihtimal geri kalan adamlar oradan gelecek. Bir kolsuzluğum tuttu o beyazlı adamı. En son öldürdüğüm adamı. Direkt öldürebilirdim ama 3x arkadaşlar, ne bekliyorsunuz yani? Bir laf vardır ya, benim adım Hıdır, elimden gelen budur. Benimki de o hesap. Şöyle yapalım. Çatıya çıkalım bunların. 4x, 6x. Ne gelirse kafi. Yere yat abi. Tamam. Şimdi sürüne sürüne. En son vurduğumuz bu. Bu oyundan düştü herhalde ya. Neyi var? Abi dürbünleri de yokmuş bunların ya. Çöplük gibi çıkmışlar buraya. Siz de adam vuracaklar. Umut, görüyor musun lan? Burada mısın hala? Bizim. Bunda da 3x var. Şuralardan bir yerlerden adamlar belki bizi görüyor ya şu an. Ama ben şöyle hemen tık tık ineyim buradan aşağı. Evet. Durun lan, kaçmayın, nereye gidiyorsunuz? Nereye gitti arkadaşlar onlar? Yani alana gitmek zorundalar. Ben de gitmek zorundayım. Şimdi şunu bir değiştir. Bir mermi bile nelere mal oluyor bazen. Şuradan şu evin arkasından dolayı. Doğru dolayı dedim. Hatta şu eve bir gireyim arkadaşlar. Şurada hemen bir boost yapayım.
Kaç kişi kaldı? Ben hariç 7. Güzel. Bir tane daha ağrı kesici içelim. Burası çöplük gibi. Burayı zaten gezen gezmiş. Mühim olan her şey alınmış. Burada adam var mı? Yok. Devam. Onlar şu an birazdan beni taramaya başlayacaklar. Eğer akıllı oynayıp <clears throat> ileride bir yerde durdularsa. Bu evlerde adam vardır veya o evleri gören bir yerde. Aslında şu an çukurdayım. Güzel bir yerdeyim. Burası kalsın. Biraz burada kalalım. Etrafı keselim. Yani şu an hiçbir yerden ben görünmem. Şöyle tepeden etrafı süzelim. Alanla beraber hareket edersek bu maçı alırız arkadaşlar. Ama alanla beraber hareket etmem lazım. Şuralarda acaba dürbün bulabilir miyim desem dürbün yoluna gitti olmasın. Burada kalacağım. Alan gelene kadar burada kalacağım. Hatta yatacağım, yılan olacağım. Öyle keseceğim etrafı. Şimdi alanımız geliyor. Büyük ihtimal alan nerede biter? Şurada bir yerde biter. Oo, çok terse verdi. Şimdi var ya, kesin önümde pusu var. Şu kayalıkların oralarda bir yerlerde pusular olur genelde. Ölebiliriz. Ölsek de güzel bir oyundu. O yüzden bu şekilde atacağım videomu. Şurada biraz eğil, biraz pus. Kimse yok. Devam et. Şu şeyin üzerine çıkayım mı arkadaşlar? Herhalde orada bitecek oyun. Şu an herkes bence alan dışında yavaş yavaş gelmeye çalışıyorlar. Pusan pusmuştur. Eğer erken geldiyse. Allah Allah. Buraya gelen olmamış arkadaşlar. Biz şimdi ne yapıyoruz? Tepeye çıkıyoruz. Yere yatıyoruz. İşte şimdi oyun win nasıl alınır? Livik nedir? Haritaya nasıl hakim olursun? <laughs> Saçmaladım, tamam arkadaşlar. <clears throat> Alanın tam ortasındayız arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken fazla ses vermemek. Dış tarafa fazla adamı gördüm. Yani bakın şurada Kamil yatıyor. Arkadaşı da yanında. Hayda.
Ha, biri de burada. Herhalde yok. <clears throat> Yat abi yere. Şu şarjörünü bir değiştir. <clears throat> Yani ya onlar bana gelecek. Birisi arkada kalmış. Önce onu bir bayıltsam. Tamam. Hadi koçum. Bak bak bak. Kenardan bana bakıyor. Şimdi dikkatli oynayacaksın. Onu bir süzmem lazım. Heh. O alan ölecek. O öldü. O mefta. Sağda biri sana sıkıyor. Yo yo, bu. Şu. Açıktan gelen var ya bak. Ah, bombam yok. Şu an sağ köşede burada. Bu da tamam. Burada ses duyuyorum. Burada ses duyuyorum. Bu adam yanımıza gelecek. Kaldık birebir arkadaşlar. Alan bir tane daha küçülürse o adam bana gelmek zorunda. Yani ben şurada şöyle durayım. Durmayayım. Adam bu taraftan atıyor. Tamam, burası iyi. Bu adam gelecek yani. Gelirse de ya o beni vurur ya ben onu. İki tane ihtimal. Bakalım win geliyor mu? Bir daha bomba attı. Güzel. Bu beni görüyor herhalde. Hoppa. Bir molotof daha atacak. Beni görüyor bu. Arkadaşlar. Can basabilseydim iyiydi. Ama canımı basmayı bekliyor. Basmamı bekliyor can. Oh, oh, oh.
Ah, adam daha avantajlıymış. Ama ben alanın içindeydim. O nasıl oldu onu anlamadım. Yine de güzel oyundu arkadaşlar. Diyelim videomuzu sonlandıralım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.